Merhabalar, Motora Fısıldayan'ın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Motora Fısıldayan'ın bu bölümünde ne mi yapacağız derseniz bugün e, altında gördüğünüz oldu, görmüş olduğunuz e, M T yüz yirmi beşin hararet sorunu var, onu çözeceğiz. Yani daha e, genellendir, genel olarak söyleyecek olursak bugün motosikletlerde e, devir daim sıkıntısı, termostat sıkıntısı, yani soğutma sistemi sıkıntılarıyla alakalı nasıl tespit edersiniz, nasıl çözersiniz, ben nasıl çözüyorum, ben ne yapıyorum, benim sıkıntılarım neler, bende olmayan sıkıntılar olursa nasıl çözersiniz gibi e, konulara değineceğiz ve bu motosikleti sizinle beraber tamir edeceğiz aynı zamanda. Her şeyi hazırladım. Bütün olaydan bahsedeceğim biraz sonra. Ee, aynı zamanda benim başıma gelen sorun çok e, spesifik bir sorun aslında. Bunun çözümünü e, size göstereceğim. Ufuk açıcı bir sorun olduğunu düşünüyorum. Yani birçok farklı çözüm yöntemi var. Benim tercih ettiğim yöntemi göstereceğim. Daha önce düşündüğüm yöntemleri düşüneceğim. Bu ve bunun gibi durumlarda ne yapabilirsinizle alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Peki benim başıma ne geldi? Çok kısaca bundan bahsedeyim ve ondan sonra direkt e, videoya, yani tamir işlemine geçmek istiyorum. E, şu şekilde Boğaziçi'nden Milas'a gittiğim zamanlarda Milas'tayken motorumun hararet yaptığını fark ettim. Kenara çektim. E, normalde motorumla kendim ilgileniyorum biliyorsunuz. Yani iki tane motorum var. C B R yüz yirmi beşim var, M T yüz yirmi beşim var. E, ikinci motor olarak bunu kullanıyorum. E, mecburi olarak Boğaziçi'ne hararet yapar vaziyette getiremediğim için biraz sanayiye götürdüm. Zaten olabilecek, yani hararet sorununda olabilecek ilk sıkıntı termostattır. Termostatınız bozulur biliyorsunuz, mekanik bir parça. Belirli bir sıcaklığa geldiği zaman, e, devir daim suyu, e, antifrizle su karışımı veya sadece antifriz, artık ne doldurduysanız bunu da detaylarına gireceğim. Sinek geziyor etrafında. Bu termostat açılır ve, e, motordaki dolaşan suyu radyatöre iletir. Bu sayede su daha hızlı soğur yani ve motorunuz hararet yapmaz. Tabii ki önce termostatı kontrol ettik ve sorun termostattaydı aslında. Termostatı değiştirdikten sonra sanayide bu problem çözüldü. Yani belli olarak çözüldü. Şöyle anlatayım. Normalde hararet göstergemizde üç tık gözüküyordu. Fakat, e, bunu yaptıktan sonra arada bir dört tıka çıkıyordu. Bu da aslında devir daimde başka bir sıkıntı olduğu anlamına da geliyor. Yani soğutma sistemindeki tek sıkıntının, e, termostat olmadığı anlamına da geliyor. E, bunlardan yani iki sebebi olabilir. Bunlardan bir tanesi ya radyatörümüz tıkanmış olacaktı ya da, e, radyatörümüz tıkalı değilse devir daimimiz, e, çalışmıyor. Yani tahrik almıyor olacaktı. Devir daim pompamız bahsediyorum falan. Birazdan detaylı bir biçimde göstereceğim. Tabii bunu tespit edebilmek için ben bu motoru buraya getirdikten sonra oldu zaten, burada oldu. E, termostatı söktüm. Baktım tekrardan termostatta bir sıkıntı mı oluştu diye, kalitesiz mal mı diye. Termostatım cayır cayır çalışıyordu. O yüzden şu an sökük vaziyette duruyor. Önce bu termostatı geri takacağız. Ardından size devir daim sistemimdeki, e, devir daim pompamdaki problemi göstereceğim. Şimdi termostatı takmaya geçelim. Evet, motorumuzun başına geldik. Şimdi termostat M T yüz yirmi beşte nerede bulunuyor?
Size onu göstereyim. Termostat M T yüz yirmi beşte gelen şu hortumla, e, motor bloğunun buradaki girişi arasında bulunuyor. Buraya normalde bir tane conta takıyorlar ama takmasanız da olur. Çünkü termostatın kendi contası var. Termostat da bu şekilde. Tabii ki takmak daha sağlıklı. Ben sanayide yaptığım için bu contadan bulamamıştık. O yüzden termostatı, e, bu şekilde buraya contasız taktık. Su kaçırma olmadı. Kendi contası olduğu için görüyorsunuz zaten su kaçırmıyor. Ama ben bugün buradaki eski conta kalıntısını da temizleyip biraz sıvı conta sürüp kapatacağım. E, termostat motosiklette ne işe yarar diyenlere duyar gibiyim. E, motosikletimiz ve ya diğer otomobiller de geçerli bunda. E, çalıştığı andan itibaren soğuk olmasına rağmen, e, devir daim sıvısını, dolaşım soğutma sıvısını direkt radyatöre göndermezler. Bunun sebebi motorun belirli bir ideal çalışma sıcaklığı vardır. Bu sıcaklığa gelene kadar buna göndermezler. Ee, ve bu sayede motorumuz daha randımanlı çalışır, daha çabuk ısınır. Ee, eğer termostatımız yoksa uzun yolda çok soğuma gibi problemler yaşayabiliriz. Ee, o yüzden termostatsız kullanan arkadaşlara da söylüyorum, eğer varsa termostatınızı kesinlikle takmanızı, değiştirmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Termostatın sürekli açık olması da aslında büyük bir problem. Motorumuzda performanssızlığa yol açar. Şimdi buralara zarar vermeden şuradaki conta kalıntılarını maket bıçağıyla çok hafif alıyorum. Dediğim gibi bakın çizik atmadan. Mümkünse ahşap bir şeyle yapın. Benim çok az olduğu için burada, ee, maket bıçağıyla şu şekilde alabiliyorum. Zaten önemli değil dediğim gibi bu bölge çok önemli bir bölge değil. Ama ben gene de titiz olduğum için bunu yapacağım. Sanayide dediğim gibi bulamadığımız için mecburi olarak böyle bir işlem gerçekleştirmek zorunda kalıyorum şu an. Sıvı contayla kapatacağız artık. Bu şekilde görüyorsunuz eski kağıt conta, e, kalıntılarımızı alıyoruz. Bu kısım, e, çok önemli bir kısım değil zaten. Yani önemli bir kısım değil dediğim, termostatı taktıktan sonra biz kendi motosikletimizin asıl sıkıntısına, e, değineceğiz. E, motosikletinizdeki devir daim problemlerini nasıl anlarız konusuyla alakalı birçok soru soran, e, arkadaşımız olacaktır muhakkak. Ben sıvı contamı getireyim hemen. Şimdi bu soruları da yanıtlayacağım zaten. Evet, sıvı contamız da burada gördüğünüz üzere duruyor. Siyah sıvı conta bana bu kadar yeterli oluyor. Ee, zaten küçük işler için kullanıyorum. Her zaman sıvı conta gerekmiyor biliyorsunuz. Termostatımızı bu şekilde aldım ve yerine şu şekilde geçiriyorum arkadaşlar. Termostatımız aslında burada bu kadar duruyor. Bunu benim gibi şu an taktıktan sonra aslında direkt kapatabilirsiniz. Ama ben garanti olsun diye sıvı contada süreceğim bunların karşılığına ve, e, daha iyi bir sonuç alacağımı düşünüyorum. En azından sızdırma problemleri, e, minimuma inecektir. Yani sızdırmayacaktır. Ya gerçi böyle de sızdırmıyor dediğim gibi ama garanti garantidir. E, şu konuya bir açıklık getirmek istiyorum. Eğer motorunuz hararet yapıyorsa öncelikli olarak yapılması gereken ilk işlem termostat kontrolüdür. Bunu yapmanıza rağmen hala ve hala hararet sorununuz varsa Duruma göre radyatöre ve devir daime bakabilirsiniz. Şimdi e, detaylarından bahsedeceğim. Tabii ki sıvı contamı şu şekilde elimle sürüyorum. Sıvı conta kullanımı zararlı bir şey değil arkadaşlar. Hani kullanmaktan çekinen arkadaşlar var ama bunu böyle bol bol kullanmamalısınız. Yani sıvı contanın kullanımının bir adabı vardır. Ufak ufak sürmeniz gerekiyor. Evet, sıvı contamı sürdüm. Şimdi e, gerekli civatalarımı alıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, civatalarım için geri geldim. Benimkiler e, beş numara alyan başlı civatalar. Görüyorsunuz beş numara alyanım da burada. Şimdi bunu kapatacağım. Bunu kapatırken aklıma gelen e, ve işinize yarayacak başka bir e, olaydan daha bahsedeyim. E, termostat her zaman motosikletinizin bu bölgesinde olmak zorunda değil. Motosikletten motosiklete bölgesi farklılık gösteriyor arkadaşlar. Bu konuya dikkat etmeyi unutmayın. Görüyorsunuz sıvı contayı kapattığım zaman bu şekilde eziliyor ve e, daha iyi bir yalıtım sağlıyor. Şimdi civatalarımı üstün körü geçireceğim, sonra da sıkacağım. Şundan bahsedeyim, dediğim gibi az önce bahsettim mi bilmiyorum. İş yaparken biraz dikkatim dağılabiliyor. Kusura bakmayın bahsettiysem eğer. Ee, mesela C B R yüz yirmi beş için örnek vermem gerekirse e, termostatımız e, için şeyi kaldırmamız gerekiyor. Depoyu kaldırmamız gerekiyor. Bu motosiklette kolay yere koymuşlar termostatı. Bu da iyi bir şey bizim için tabii ki. Şimdi lokmama bunu geçirdim ve sıkma moduna aldım. Şu şekilde geçiriyorum ve tatlı sıkı sıkacağız arkadaşlar böyle. Dikkat edin aman buraları yalama yapmayın. Sıvı conta konusunda da uyarmıştım sizi ama gene de söyleyeyim. Ee, şöyle bir olay söz konusu, sıvı contayı bol kullanmak ne gibi bir sıkıntıya yol açar? Sıvı conta kuruduktan sonra ee, içeride eğer parçalanırsa devir daiminize veya kullandığınız sisteme karışabilir. Evet arkadaşlar, e, termostat takım işlemimizi bitirdim. Görüyorsunuz sıvı contalarımız yandan çıktı. Bütün vidaları sıktım. Civataları sıktım. Lokma girmediği için beş numara alyanla devam ettim. Sizin görmediğiniz kısımda. Ee, bu tamam. Şimdi az önce bahsettiğim o ufuk açıcı ve zor olan kısma geçelim. Evet, geldik şimdi motosikletin devir daim kısmına. Bu devir daim kısmı da motosikletin termostatın aksine, yani M T yüz yirmi beş için konuşuyorum ben burada arkadaşlar. Ee, kendi motorunuzda bulmanız gerekiyor. Motor bloğunun üstünde yer alıyor, onu belirteyim. Ee, solunda yer alıyor. Görüyorsunuz motorun şu an sol tarafındayım ve devir daimim sökük vaziyette. Ben bunu daha önce söktüm çünkü sorunu teşhis ettim ki e, problemi çözmek için şeyler bulayım. Devir daimi sökmenin iki aşaması var. Ben ondan bahsedeyim. Öncelikle bu aşamayı, yani bu kapağı sökmeniz gerekiyor ve bu kapağı söktüğünüzde onun altında Böyle bir kapakla daha karşılaşıyorsunuz. Burada devir daim fanı oluyor. Ben şu an çıkardım civatalarından. Çünkü buna bir ufak modifikasyon yaptım. Ne olduğundan bahsedeceğim. Ee, bu kapak burada duruyor ve egzantrik zincirinin e, bağlı olduğu dişliğe ulaşmak için de bu kapağı sökmeniz gerekiyor. Ee, aslında devir daimin fanı, yani bu fan torkunu şuradan alıyor. Egzantrik zincirinin bağlı olduğu dişliden alıyor. Bu dişli döndükçe e, bu şeyde pervane de buradan tork alıyor ve suyu bizim motorumuzun içerisine aslında tam anlamıyla basıyor. Benim sıkıntım neydi? Şuradaki civatayı göstereyim. E, sıyırmış ve yalama olmuş. Uygun civata kullanılmamış. Aslında amacım e, buradaki civatayı söküp altına pul atmaktı. Fakat buradaki civatayı motosikleti senteye almadan sökerseniz eğer e, motosikletinizin sentesi kaçabilir ve bu civatayı sökmek biraz riskli ve oldukça zor bir iş. Ben bunun için ne yaptım peki? Devir daim fanımı hemen size göstereyim. Devir daim fanımın e, mil kısmında aslında burası bu kadar uzun değildi. Şu kadar falandı, şöyleydi. Ben bunu kaynakla sanayide uzattırdım ve daha fazla içeri gidecek şekilde tasarladım. Bu buraya tabii ki yanlış civata kullandıkları için fit bir biçimde oturmuyor. Şimdi sizinle bunu eğeleyeceğiz. Bu civatanın içerisine fit bir biçimde oturur hale getireceğiz ve tahrik almasını sağlayacağız. Ardından da burayı kapatacağız. Tabii ki size bunu yaparken e, devir daimin de nasıl toplandığını göstereceğim. Evet arkadaşlar, geldik devir daim toplamaya. Devir daim toplarken ihtiyacınız olan şeyleri size sıralayayım. Temiz bir zemin. Ee, burası şu an beton olduğu için ben şöyle bir peçete serdim kir kaçmasın diye. Şu civataları sökecek uygun anahtar veya lokma. Bende lokma var. Lokma kullanmanız bu durumda çok daha mantıklı olacaktır. Bu civataları söktüm. Şimdilik e, alet kutuma koyuyorum. Bunu da buraya koydum. Ve tabii ki devir daim fanınız. Ee, bu işlemi yaparken dikkat etmeniz gerekenleri size anlatayım. Mesela bakın, benim devir daim fanımın, yani milimin ömrü yavaş yavaş bitmek üzere. Burada biraz çukur oluşmuş ve bu eğer biraz daha devam ederse e, yağ ve suyu karıştırmaya başlayabilir motosiklet. Çünkü aslında bu burada motosiklette bu fan böyle dururken şöyle takılıyor, görüyorsunuz. E, arkada burası egzantrik zincirinin olduğu taraf. Bu tarafta e, devir daimin gerçekleştiği taraf. Egzantrik zincirinden gelen motor yağı burada buraya sızabilir ve suyunuza karışabilir veya tam tersi buradaki basınçlı su motosikletinizin e, yağına karışabilir. Bu asla olmasını istemeyeceğimiz bir durum. Motor kilitlemeye kadar gider. O yüzden bunu açmışken buranın da bakımını yapın. Ben gres yağı süreceğim rulman için. E, gres yağım var. Buraları halledeceğim. O kadar da kötü olmadığı için çok yüzeysel, neredeyse hissedemiyorum. Bir sıkıntı yaratmayacaktır. Şimdi yapmamız gereken tek şey, Eğemi alacağım ve ben bunu eğeleyeceğim. Oraya fit bir biçimde oturacak hale getireceğim. Ardından bunun montajını sizinle beraber yapacağız. Ben şimdi bu eğleme işlemini yapayım. Bunu oraya fit bir şekilde oturacak hale getireyim. Ondan sonra kalan işlemlere beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, ben geldim. Gördüğünüz gibi yarım saattir E yapıyorum neredeyse. Ve sonunda bunu o civataya göre ayarlamayı başardım. Görüyorsunuz şu an içine ittirdiğim zaman giriyor ve buradan tahrik alıyor. Şu an bir sıkıntısı yok. Şimdi bunun e, tekrardan devir daim kapağına takacağız. Evet arkadaşlar, geldim şimdi devir daim fanının e, buraya monte kısmına. E, görüyorsunuz şu an civatalar burada, devir daim fanı burada, ayarladığım şekilde mili duruyor. E, bunun içi eski yağlardan dolayı çok kirli olduğu için bir genel temizleyici aldım. Bunu da temizleyeceğim. Ardından rulmanımı ve milimi yağlayacağım gres yağıyla. Bu şekilde ömrünü uzatacağız ve burada conta kalıntıları var, sıvı conta. Bunları da tabii ki temizlememiz lazım. Biz yenilerini süreceğiz, görüyorsunuz. Şimdi şu şunu taktıktan sonra bunları da ben biraz uğraşıp temizleyeceğim. Ee, şöyle yapıyoruz. Bu kirli olan tarafın içine biraz genel temizleyici sıkıp bu şekilde alabilirsiniz. Ee, genel temizleyici çok uçucu bir şey olduğu için zaten daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Würth'ün bu modelini kullanıyorum. Würth'ün balata spreyi genel temizleyici olarak geçen modelini kullanıyorum. Oldukça uçucu bir şey, bir sıkıntı yaratmayacaktır. Hemen uçup gidiyor. Sadece buradaki yağları alacağı için, yani rulmandaki veya başka yağ bulunan yerdeki yağları alacağı için sizin tekrardan yağlama yapmanız gerekiyor. Benim az sonra yapacağım gibi. Gördüğünüz üzere tertemiz oldu. Tabii bir de şu parçamız var. Bu da devir daimi tutan, yani pervaneyi tutan parçalardan bir tanesi. Bu şekilde üstün körü temizlik yeterli çünkü zaten tekrardan geri takılınca içerideki yağ sebebiyetiyle kirlenecek. Şimdi buraları, rulmanı ve milimi yağlama vakti geldi tabii ki. Şu şekilde görüyorsunuz. Birazcık gres almam gerekiyor elime. Gresleme işlemini bu şekilde elinize gres yağı alarak yapabilirsiniz. İlk olarak milime süreceğim. Aynen bu bu şekilde kalabilir. Şimdi elimle biraz daha gres yağı alacağım ve rulman arasına bu şekilde sürüyorum. Gres yağını bol sürmekten çekinmeyin. Özellikle rulmana koyuyorsanız ömrünü oldukça uzatır. Zaten kapalı bir parça olacağı için toz da kapmaz. Bir sıkıntı yaşamazsınız yani burada.
En azından motosikletinizin yağ ile suyu karıştırmasından, e, çok daha iyidir gres yağlı olması. Bunu sürün yani. Rulman bakımınızı da aksatmayın hazır açmışken. Bu sayede bir sıkıntı yaşamazsınız. Bakalım burada bir taraf yok. Zaten bir de keçe var. Evet, şimdi bunu takma işlemine geliyoruz. Fazlasını alayım yağın şuradan, mildeki yağın alamıyorum. Gördüğünüz üzere geçirdim ve arkadan çıktı. Şimdi burada iki tane delik var. Bir tanesi biraz daha geniş. Geniş olandan bu şekilde geçiriyorum. Şöyle çeviriyorum. Ve dar olana geçirdim aslında şu an. Bu sizin devir daim fanınızı tutan parça arkadaşlar. Bu şekilde oynaması normal. Bu kadarcık oynayabilir. Eğer bunun oynamasını istemiyorsanız altına bir pul atmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Az önce e, şunu bir yerine ufaktan vidaları, şu cıvataları takmadan oturtup denedim. E, fanımız tahrik alıyor şu an. Fakat bu fanın bu şekilde git gel yapıyor ya. Bunun derinde kalması ve bir daha aynı cıvatayı sıyırmaması için bunun biraz daha yüksekte durması lazım. Şu şekilde biraz daha havada durması lazım. Çünkü bunu burada tutan ve bu hareketi yapmasını engelleyen bu. Bunun için e, iki tane şöyle parça atacağım. Bunlar pul denmiyor bunlara. Tam olarak ne dendiğini bilen varsa yorumlara yazabilir. Bakalım, belki bir tık kalın gelebilirler. Şimdi bunları deneyeceğiz. Öncelikle fanımızı ayarlıyoruz. Takma için şöyle iyi geniş olan tarafı dediğim gibi geçirdik. Ve tabii ki dar olan kısma şu şekilde geldik. Evet. Bu şekilde geldiği zaman aslında görüyorsunuz ki tam fit bir biçimde oturuyor. Şimdi altına bu iki parçayı koymayı deneyeceğim. Evet, bu şekilde şu an takmış bulunmaktayım. Ee, aslında devir daim fanım oturdu yerine ama birazcık fazla şey kalıyor. Adı nedir? Ee, yapışık kalıyor buraya. Bakalım bu şimdi bir deneyeceğim, bir problem teşkil edecek mi? Etmeyecekse bunu bu şekilde kullanmamızın bir sakıncası yok sonuçta. Çünkü rahat bir biçimde dönüyor mu? Dönüyor tabii ki. Bütün hareketlerini güzel bir biçimde tamamlıyor. Hiçbir fonksiyonel kısıtlılığı yok.
Şunları tam sıkalım. Tamam, bu bir. Bu iki. Yalama etmemeye dikkat edin dediğim gibi. Önemli bir nokta. Evet, sizinle olan gelişmeleri paylaşmak istiyorum. Ee, gördüğünüz gibi devir daimi buraya geçirdim. Daha arada contası yok. Sadece denemek için tamamen geçirdim. Ve şu an buraya çok güzel oturuyor ve gördüğünüz gibi bu da dönmüyor. Yani tahrik aldığı anlamına geliyor. Şimdi bunu buradan çıkartacağım. Görüyorsunuz. Şuraları, şu altına koyduğum pulumsu şeyleri biraz eğlemem gerekti. Şurada bunun contası var. Contasını takıp sıvı conta sürüp kapatacağım şimdi. Zaten göreceksiniz. Geldim şimdi devir daimimi arkadaşlar buraya yerleştireceğim. Contasını görüyorsunuz. Contası bunun tam olarak şurası için normalde. Bu bir sonraki aşama. Bunu sadece şu an e, garanti olsun, yanımda olsun diye getirdim. E, burada bunun bir e, halka contası var. Çember şeklinde contası var. Sıvı contayla zamanla desteklenmiş. Ben olabildiğince temizledim ama e, hala biraz var üstünde. Ben de sıvı contayla destekleyeceğim için bir sıkıntı yok. Şimdi bunu sıvı contayla destekleyip buraya kapatacağım. Sıvı contamla e, devir daimimin diğer contalarını, varsayılan hali hazırda bulunan contalarını destekledim arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz. Şimdi biraz zor benim için hem çekim yapmak hem yerleştirmek. E, şu şekilde çevireceğim. Burayı aralayacağım. Görüyorsunuz. Buraya uygun hale getirmem lazım. Ters tutuyorum lan. Şu şekilde uygun hale getirmem lazım. Ee, bu mili de bu böyle dururken tabii ki ona girecek şekilde ayarlıyorum ve evet arkadaşlar geldim. Bunu e, sıvı contaladım ve yerine yerleştirdim. Şu an sapasağlam görüyorsunuz. Şimdi vidalarını takacağım ama şunu söylemem gerekiyor. Bakın görüyorsunuz bu buradan tahrik alıyor. Sıkıntı yok. Ama şöyle bir olay söz konusu. Bunun altındaki e, devir daimin içindeki o krom parçaları sökmem gerekti. Çünkü e, bu tam kapak oturmuyor. O tam ona göre fit tasarlanmış maalesef. E, böyle modifikasyon yapamadım. Böyle de sıyıracağını sanmıyorum. Her türlü deniyorum. E, güzel bir biçimde duruyor. Şimdi şunun vidalarını takalım, hemen sıkalım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bunu buraya geçirdim. Bütün civatalarını da sıktım. Şu an e, görüyorsunuz pervanemizde tahrik alıyor zaten. Şimdi motoru ufak çalıştırıp deneyeceğiz. Çok kısa bir biçimde çünkü suyumuz yok. Radyatör suyumuz tabii ki daha kapatmadığımız için. E, elimde biraz kirli ama şöyle fana tutuyorum. Şunu şöyle kaldırıyoruz tabii ki.
Gördüğünüz üzere devir daim fanımız bu şekilde çalışıyor. Bir sıkıntı oluşturmadan, teşkil etmeden. Şimdi üst kapağı kapatmada sıra. Evet, geldim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu zaten olmuştu. Az önce motosikleti çalıştırınca da gördünüz. Bütün sıvı contalarım da yavaş yavaş yayıldı. Şuradaki hortumu taktım, e, buraya giren. Şimdi bunu kapatacağız. Yani bu kapağı kapatacağız. Onun da contası burada görüyorsunuz. Gene sıvı contayla desteklemek zorundayım maalesef. E, motosikletiniz elli bin kilometredeyse, e, bunu maalesef yapmanız gerekiyor. Yüksek kilometredeki araçlarınıza bu tarz işlemleri yaparken, e, sıvı conta kullanın. Çünkü belli olmaz yani, metal yorgunluğu denen bir, e, gerçek var. Oradan sızdırabilir. Boş yere bir daha açıp bir daha uğraşmak istemezsiniz. Ya da yolda kalmak hiç istemezsiniz. Kimsenin isteyeceği bir şey değil. O yüzden bu sıvı contalama işine özen gösterin. Şimdi önce sıvı contalayacağım. Sıvı contanın üstüne de kendi contasını yapıştıracağım tabii ki. Evet arkadaşlar, şu an bütün her yeri kapattık. Görüyorsunuz devir daimi kusursuz bir biçimde taktık sıvı contalarıyla falan. Radyatörü sabitledik. Zaten ben radyatörü temizledikten ve su yerine sanayide su doldurmuştuk. Antifriz doldurduktan sonra, ee, bu zımbırtı bir kez daha hararet problemi gerçekleşti. Yan panzoiti zaten söktüm. Şimdi buradan antifriz ekleyeceğiz. Motoru çalıştıracağız. Termostat açtıracağız. Fan açtıracağız ve, e, buradan hava kabarcıklarını alacağız. Havasını alacağız. Olabildiğince antifrizini koyacağız ve sonra bir denemeye çıkacağım ben. Zaten çözülmemiş olma ihtimali yok gibi bir şey. Çünkü sapasağlam çalışıyor. Gördüğünüz gibi açtım burayı da. Şimdi bunun sıvısını ekleyelim hemen. Az önce de dediğim gibi ben sanayide termostat değiştirdiğim zaman mecburen, e, şişe su alıp onu koymam gerekmişti ama, e, siz bu şekilde yapmayın. Yani geçici hariç yapmayın böyle şeyler. Geçici olarak sıkıntı çıkmaz ama yoksa pas yapar, radyatörünüz tıkanabilir. Daha kötü şeyler olabilir. O yüzden sonradan antifrizinizi koyun. Hava çıkmasına müsaade ediyorum. Şimdi motosikletimi çalıştıracağım. Devir daim yapsın ki buradan eksilen suyu biz de dolduralım.
Benim elimdeki yaz antifrizi bu arada. Antifriz alırken bulunduğunuz mevsime göre alabilirsiniz. Ben genel olarak hep yaz antifrizi tercih ediyorum. Bu sayede kolay kolay motosikletim ısınmıyor. Sadece başlangıçta cold start'ta biraz daha fazla beklemem gerekiyor. Bir zararı yok. Şimdi termostat açtıracağım. Bunun e, sıvısını tamamen yapacağım ve sonra işim bitmiş olacak. Evet arkadaşlar, sonunda motosikleti bitirdim. Gördüğünüz üzere sapasağlam M T yüz yirmi beş. Ee, sizinle beraber antifrizini de koyduk. Ben havasını da aldım. Panzoidini de taktım. Ee, sadece son bir toparlama yapmak istiyorum. Havası nasıl alınıyor diye soranlara. Önce bir miktar açtıktan sonra sıfırdan koyuyorsanız koyun. Motosikletinizi çalıştırın. Yavaş yavaş kabarcık çıkmaya başlayacak. Orası azaldıkça ekleyin. Termostatı açılsın, yani motor yüksek sıcaklıklara ulaşsın, fanını açsın. Siz ekleyin. Ee, ve en sonunda e, kapağını, radyatör kapağını kapatıp işlemi bitirebilirsiniz. Onun haricinde termostatın ne işe yaradığını, nasıl değiştirileceğini size gösterdim. Devir daimin başına gelebilecek en kötü problem budur ki onun nasıl değiştirileceğini gösterdim. Ee, devir daim nasıl söküldüğünü, nasıl takıldığını hepsini gördünüz. Bu şekilde yeni devir daim e, pervanesi alıp değiştirebilirsiniz. Benimkisi o şekilde bir problem olmadığı için bu şekilde çözdüm. Radyatör konusuna gelecek olursak onun için porçözle vesaire temizleyebilirsiniz veya radyatörünüzü değiştirebilirsiniz. Tıkandığını nasıl anlarsınız? Çok kısa özet geçeyim. Radyatörün tıkandığını anlayabilmek için termostatı söktüğünüz halde ve devir daiminiz çalıştığı halde eğer hala hararet yapıyorsa radyatörünüz tıkalıdır. Ee, kısacası size bu şekilde anlatabilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda gerçekten çok büyük bir emek vardı. Görüyorsunuz hava zaten karardı. Daha yemek bile yemedim. Çıkacağım, bir yemek yiyeceğim. Ee, bitirdiğim için mutluyum. Birazdan test edeceğim. Aslında hala gerginim. Biraz sıvı contaların kurumasını bekliyorum. Şöyle bir iki saat, üç saat kadar. Ee, üstün körü kurusun diye. Ee, dediğim gibi tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bana verebileceğiniz en büyük destek kanala abone olmak, videoya like atmak ve yorumlarınızı esirgememek. Ayrıca Instagram hesabımızı da takip etmeyi unutmayın. Ve bu motor satılık, çok hızlı konuşuyorum. Açıklama kısmında e, ve yorumlara özellikle sabitleyeceğim. Hepsinin linki var. Ee, izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Üçüncü defa oldu. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.